Anneannem müşteri geldi.
Bugün müşteri mi geldi?
İki keklik bir arada kayalarda ötüyor. Ötme de keklik, yüzüm gülüyor. Kolay gelsin abla.
Hayırdır kardeşim benim?
Oy kullandım da abla, oradan geliyorum.
Ha, ne güzel.
Oturabiliyor muyuz?
Tabii ki buyur. Buyur. Buyur kardeşim benim. Ne yersin?
Kekliğime keklik verenin kekine tarçın döküyor.
Ee, hayırlı uğurlu olsun. Kim hayırlısıysa o gelsin inşallah.
Sağ ol. Evet. Ne yemek var abla?
Pilavım var, ee, sarmam var. Ondan sonra var işte bir şeyler.
Değil onu.
Sen kullandın mı abla oyunu? Kime verdin?
Kullandım tabii. Vatandaşlık görevimi yaptım. Tabii ki kekliklerle gideceğiz bundan sonra.
Ha. Ötmese keklik, sizin keklik öter mi abla?
O da bize yeter. <laughs> Arada ötüyor.
Ha tamam o zaman.
<laughs> Canı isterse.
İyi abla.
İyi ben gideyim de geleyim sana yemek getireyim.
Ha. Bana pilav ver ha.
Tamam. Domatesli pilav yaptım. Şimdi yaptım kardeşim benim.
Ha.
Al. Aynen. Heh. Kaşığı da getireyim. Heh.
Ne kadar abla pilav?
Porsiyon yüz T L.
Olsun abla, sen benim şiirimi dinledin ya, ben sana iki yüz de veririm.
Tamam kardeşim benim. Sağ olasın. Koca bir tencere yaptım.
Tencere? Tencere sat, satıyor musun tencere?
Tabii tencere olarak da sat.
Ne kadar?
Bin lira falan yapıyor.
Tamam. O tencereyi de alacağım.
Tamam kardeşim.
Fazlasıyla veririm ben sana.
Tamam kardeşim benim. Keklikler ötsün yeter ki.
Aynen. Keklik öter mi keklik?
Öter.
Tamam. Abla sen bana tencereyi de getirsene ya.
Tamam kardeşim.
Çok güzel olmuş vallahi, eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Hı. Buyur kardeşim benim.
Oo, bin lira mı abla bu?
Bu bin lira.
Ha. Çok güzel abla, çok uyguna veriyorsun.
Çok uygun.
Tamam ben hep alırım buradan. Kart geçiyor değil mi?
Geçiyor kardeşim benim.
Tamam abla. Ödeme yapayım da ben gideyim.
Tamam. Verin yavrum post makinesini. Yavrum benim matematiğim zayıf. Sen girsene buraya.
Tamam abla, kaç? iki yüz ona.
bin yüz e, borcun.
Tamam abla, ben sana iki, iki buçuk veriyorum. Tamam mı?
Tamam.
Öden yiyecek yapıyoruz.
Tamam.
Tamam. Ben okutayım abla.
Tamam kardeşim.
Ha, ha.
Okut. Hı, tamam.
Tamam abla, alıyorum ben fişimi.
Tamam.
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 Hadi hayırlı işler abla.
Al fişi, bitir işi.
Hadi görüşürüz.
Anneannem müşteri.
Müşteri mi geliyor? Ha tamam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bacı ben buradayım.
Burası niye karanlık?
Tasarruf yapıyoruz.
Ampullere yakın, çok karanlık burası.
Tabii hanımefendi. Doğru diyorsun ya. Bize ışık lazım zaten.
Evet, bize ışık lazım.
Evet, tamam.
Işıksız olmaz.
Yaktık. Buyurun.
Güzel günler bizim olsun.
Olsun.
Neyiniz var?
Pilavımız var domatesli. Köftemiz var, salatamız var, her şeyimiz var. Yoğurdumuz var.
Ben o zaman bir pilav alayım.
Tamam. Hemen getireyim, biz bize yeteriz.
Dur kızım, mama geliyor, mama geliyor. Evet. Durdu mu?
Heh. Buyurun hanımefendi.
Oo, nefis görünüyor.
Evet.
Siz kime oy verdiniz?
Bize her zaman bu dünyada da öbür dünyada da ışık lazım.
Evet, ışıksız olmaz.
Sorgulamaya gerek yok.
Her yere ışık şart.
Aynen öyle.
Pilavın e, fiyatı ne kadar porsiyon?
Porsiyonu iki yüz.
iki yüz. İyiymiş. Ben size beş yüz veririm.
Tabii ki dedim ya, biz bize yeteriz her zaman.
Çok lezzetli. Tabii ki de yeter ki siz kazanın. Biz kazanalım.
Tabii ki biz kazanalım.
Evet.
Biz bize yeteriz de artarız da.
Bu kız mama ye bak gel.
Çok tatlı bebeğinizde.
Bak abla güzel yapmış pilavı bak. Sağ olun, sağ olun. Sizin var mı çoluk çocuk?
Çok.
Aman bu kız durmuyor. Heh. Ben bundan biraz eve de götürmek istiyorum. Var mı?
Tabii ki tencereyle hizmetimiz var.
Tamam. Tamam, süper. Vallahi ellerinize sağlık. Tenceresi ne kadar?
Tenceremiz e, standart iki bin beş yüz lira.
iki bin beş yüz. İyiymiş. Biz on, ben ona üç, üç buçuk vereyim de sen de kazan.
Tamam.
Tabii.
Teşekkür ederim. Her gün böyle olsun.
Al.
Afiyet olsun efendim.
Tabii ki de. Ne demek? Acele etmeyin.
Tamam.
Kart geçiyor mu?
Tabii ki buyurun.
Ben mi yapıyorum?
Tabii ki. Çok keyif alıyorum.
O zaman ben size üç bin beş yüz buradan göndereyim.
Tamam. Kartı okutmamız lazım.
Olmadı. Olmadı, olmadı hanımefendi.
Bir saniye.
Tamam. Dur hanımefendi. Olmadı. Beceremedik biz bu işi.
Vallahi siz virgül koymuşsunuz. E, koyulmaması gerekiyor.
Olmuyor hanımefendi.
Kart diyelim.
Ben de anlamam pek işleriz.
Yine olmadı ya. Allah Allah. Sizin hesapta para mı yok acaba?
Var hanımefendi, nasıl yok?
Pardon, pardon, pardon. Ben yeni de makinamız. Hı.
Heh, tamam.
Dur.
Oldu şimdi.
Hı. Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Oo, baharlar açmış, çiçekler açmış. Ne güzel olmuş buralar.
Evet. Çiçekler açacak. Baharımız yine gelecek.
Evet, on numara olmuş.
Evet. Hoş geldiniz. Buyurun.
Güzel günler bizi bekliyor.
Tabii ki her zaman, her zaman.
Neyin var abla?
Bir şeyim yok. Çok şükür sağlığım yerinde.
Yemek olarak.
Ha pardon, ay ben baharda kaldı da aklım. <laughs> Çiçekler, bahar, <laughs> ışıklar. Ay keklikler. <laughs> Ay ne keklik aldım. <laughs>
Oy verdiniz mi abla?
Aa, tabii ki.
Kime?
Koy vermeyeceksin, oy vereceksin. Tabii ki baharı beklediğimize göre dört gözle. Yani.
Baharlar yakın, güzel günler yakın.
Tabii ki. Çok çok.
Gömleğimizi de giydik, kombinimizi de yaptık bugün.
Evet, çok güzel, harikasınız. Sizin baharcı ve çiçekçi olduğunuzu hemen ilk görüşte anladım. <laughs> Gerçekten. Pilavımız var.
Aa, bayılırım.
Domatesli.
Bayılırım. O zaman ben az bir şey istiyorum.
Bayılacaksan vermeyeyim. Aa, kolonyamız falan var ama risk almayalım. <laughs> Nasılsa bahar bize çok iyi gelecek, ilaç gelecek.
Tamam. Evet.
<laughs> Hemen getiriyorum.
Ne güzel ya. Tam yerine gelmişim.
Efendim anlamadım.
Ne güzel diyorum. Tam yerine gelmişim.
Ben zaten doğdum doğalı herkesin yeri oluyorum. <laughs>
Aynı sen de baharlar gibi açmışsın.
Ay teşekkür ederim, teşekkür ederim. Biraz yasa girmiş gibiyim. Anne!
Yastan çıkacağız.
<laughs> Ay çok yakın, çok yakın.
Baharlar çok yakın abla.
<laughs> Ay.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Aa, ne demek? Bütün gün e, koca bir tencere pişirdim sabahtan. Kalmadı.
Oo.
Her yiyen de aynı şeyi söyledi.
Oo. Oo, ne güzel.
İnanın ki.
El lezzetiniz var maşallah.
Evet. Ben çünkü kaşıkla karıştırmıyorum. Elimle karıştırırım böyle sıcak falan demem. <laughs> Şaka şaka.
Biliyorum. Gözlerinizden güller açıyor gülerken.
<laughs> Ay baharın yansıması, çiçeklerimizin yansıması.
Ne güzel.
<laughs> Aynen öyle.
Yanı dibimizde. Abla porsiyon ne kadar?
Porsun mu?
Porsiyon. <laughs> Fiyatı.
dört yüz elli T L. Bugün malum özel günümüz.
Oo. Çok iyi. Çok uygun.
Evet, evet. Canımsın.
Bugün zaten kutlama günümüz.
Evet, tabii ki. dört yüz elli T L'yi mi esirgeyeceksiniz benden?
Ya tabii bedava.
<laughs> Aynen.
On numara.
Bu lezzet hiçbir yerde yok, kesinlikle.
Kesinlikle katılıyorum.
Aynen öyle.
Evlere de servisimiz var.
Oo, bundan sonra sürekli sizden söylüyorum.
Kimsin şef her zaman hizmetinizde.
Ben bunu alayım.
Tamam.
Her zaman.
Teşekkür ederim. Yanımızdasınız.
Tabii.
Baharı hep beraber coşkuyla yaşayacağız.
Baharlar hepimiz için geliyor.
Coşkuyla yaşayacağız baharı. Oy.
Abla bundan ben bir tencere istiyorum.
Tamam.
Kesinlikle bu tadı evdekilere de yedirmem gerek.
Ay canımsın. Çok gurur duydum. Çok mutlu oldum kesinlikle.
Kesinlikle istiyorum.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Fiyatı nedir abla?
Fiyatımız çok uygun, çok hesaplı. beş bine falan geliyor tenceresi.
Oo süper. Sen bizdensin.
Canımsın. Canımsın.
Benden sana yedi bin olur abla.
Ay harikasın, harikasın.
Yeter ki baharlar hepimiz için gelsin. Güller açsın, çiçekler açsın.
İnşallah, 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 İnşallah. Afiyet olsun.
Abla ben Aa, teşekkür ederim. Ben pilavımı ve hesabı alabilir miyim lütfen?
Tabii ki hemen. <laughs> Kekliğim uçuyor. Şöyle buyurun.
Geliyorum hemen.
Siz e, dediğiniz rakamı girerseniz çok mutlu oluruz.
Tabii.
Hı. Girin şöyle.
yedi bin dedik. yedi bin beş yüz de bizden sana bahşiş olsun.
Ay cansınız. Yiyecek yapıyoruz. Onaylıyoruz. Ah olmadı pardon.
Mama.
Oh be, Allah bereket versin. Bugün kazanan onu bunu bilmem de ben oldum vallahi. Oh be. Ne güzel iş yaptım, ne güzel iş yaptım ya. İnşallah her gün böyle olur. İnşallah. Ay. Oh be. Çocuklar da gitti gelmediler ya. Bütün gün yoklar. Ay, anneanne sizi bana verene, yaradana kurban olurum, kurban. Uş. Ay, bal oğlum benim. Oh. Ay. <laughs>
Çiçeğe çiçek verilmez ama
Bana bak, nereden topladın lan bunları?
mezarlıktan bizim mezarlık işte.
Ya. Ay.
Evet.
Ay.
Anneler günü kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun.
Ay çok teşekkür ederim.
Yani
Ay yavrum, çok teşekkür ederim.
Anneler günü kutlu olsun.
Ay. Canım benim.
Nice daha bir sürü anneler gününe inşallah.
Çok teşekkür ederim. Tamam tamam, in hadi, in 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 in.
Gel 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 gel.
Hay, hay. Çok teşekkür ederim, çok. Ay Ay bal kızım benim.
İyi ki varsın.
Bal kızım benim. Ama ama şimdi sen de annesin, ben sana hiçbir şey almadım.
Aç bakalım beğenecek mi? Olsun. Pınar'ım almış bana, onu da ben şimdi açacağım.
Ay. Bu, bu kimin? Bu kimin?
Ee, bakayım üstünde ben isim yazmıştım.
He.
Bu Pınar'ın.
Evet.
Bu Pınar'ın sana aldığı.
He, tamam. Kalp de koymuşsun canım benim. Çok teşekkür ederim.
Pınar'cığım ben gel hediyemi alabilir miyim?
Hemen getiriyorum.
Gel gel.
Vay.
Yok yok aşkım yok annem yok annem.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel.
Ne oldu?
Harika. Kolu da kısa, uzun kol hiç sevmiyorum vallahi. Hiç süper olmuş.
Güzel günlerde kullan inşallah.
Tam istediğim kol. Allah.
O da benim.
Ay bu da yavrumun. Yıldırak yıldırak hediye bulamadım açılma yerine. Vay.
Güzel günlerde giy.
Uuu, renklere bak renklere. <laughs> Ay çok güzel.
Mükemmel.
Çok teşekkür ederim aşkım, bebeğim.
Güle güle giy annem. O da Pınar'ımın
Ay canım benim.
Özlem abla, bu da sana anneler
hediyesi.
Sizin, aa bak
günü.
Kutlu olsun. Sağ ol aşkım benim.
Pınar'ım vallahi ne kadar ince düşünceli yavrum benim ya. Ay.
Oh bana aldı. Allah
Ay.
İnşallah elini al.
turna takıldı saçına.
Ay.
He.
Çok teşekkürler yavrum benim.
Bakalım. Benimkilere bakalım.
Vallahi çok güzel.
Evet. Hop, poşetler <laughs> doldu oraya.
Evet. Harikasınız. Sizin oluşunuz bana zaten en büyük hediye.
Vay yeşil var var.
Aa, yeşillim, yeşillim, yeşillim aman.
Harika.
Çok güzel. Gerçekten harika.
Güzel. Altına beyaz pantolonla süper olur.
Ton farkı var.
Evet.
Evet, harika.
Bugün biz dışarıdaydık. İş oldu mu anne?
Yavrum bugün kazanan ben oldum.
Ha.
Biz olduk. Aynen.
Güzel miydi işler?
Harika. <laughs> Öyle bir koy verdim, öyle bir koy verdim ki. <laughs>
Sen normal hesap tutamazsın ama az param var değil mi?
Aa, vallahi gönüllü gönüllü hep kendileri verdiler.
Ha, iyi, iyi var.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Aa, ne kadar yaptın ciroyu?
İnan ki. Baksana şeyime, hesabıma. Gerçi yarın geçecek hesaba. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Sen mi?
Çok mutlu oldum.
Güzel günlerde kullan inşallah.
Çok teşekkür ederim aşkım.
Ama ben anneler gününde gerçekten çok üzüldüm. Ee, üzdüler beni. Gerçekten üzdüler. Ee, Ne bileyim, niye böyle bir şey yaptılar anlamadım gerçekten. Çocuklar, ee, duvarda çiçek vardı ya pembe, çöp konteynerin orada.
Hı. Hı.
Sen onu adamın birisi gelmiş, kesmiş, doldurmuş çöpün içine. Yemin ederim.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Ona kasıtlı yapmışlar bunu.
Yok ya, kasıtlı almak isteseler alıp götürürler.
Olabilir mi?
Hı.
Alıp çöpe, yani temizlik yapmışlar güya duvarlarda. Ama e, bu canilik olmuş gerçekten.
Ne alaka ya?
Çünkü hem çiçek açmıştı pembe pembe, o kadar güzeldi ki.
Çok güzeldi.
Ve o yıllarca büyüttüm yani ben onu.
Dur tamam bekle.
Kıbrıs'tan getirmiştim, bir de Hacer'im vermişti.
Tamam bekle vereceğim.
Yani böyle e, üzüldüm gerçekten.
Ben vereceğim bekle.
Sabahtan beri de vallahi aklımdan çıkmıyor. Çok üzüldüm ya.
Ben de hiç bakmadım bugün.
Kökü kalmış neyse ki. E, videonun devamında olacak zaten. Sizleri öpüyorum. E, büyüklerimin ellerinden, gözlerinden, yanaklarından, bütün annelerimizi ayaklarından öpüyorum. Annelerimiz iyi ki var. Biz de anneyiz. Annem yok ama e, annem kadar sevdiklerim var. Gerçekten. Biz artık bir anneyiz, anneanneyiz artık. İnşallah babaanne de olurum. <laughs>
İnşallah.
İnşallah.
Oldu, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Pınar'ım canım benim.
Kendinize iyi bakın.
Ondan sonra e, anneler günü bir gün olmamalı.
Kanala like atıp abone olursanız her gün.
E, her gün anneler günü. Gerçekten hani çocuklarım hediye almasa da ben e, üzülmezdim, darılmazdım asla. Onlar bana en güzel hediye çünkü gerçekten.
Sen bizim en değerlimizsin.
Böyle e, annelik çok güzel bir şey. O kadar da zor gerçekten. Hele de e, sıkıntılı bir anneysek. Ama ben hep şöyle diyorum, şükrediyorum gerçekten. Rabbim e, taşıyamayacağı yükü hiçbir kuluna vermezmiş. Ben hep böyle düşünüyorum. Böyle de yaşıyorum. Böyle de düşüneceğim. Rabbim ne eylerse güzel eyler, iyisiyle, e, tatsızlığıyla diyeyim. E, biz hiçbir zaman kötüyü çağırmayacağız. Güzeli çağıracağız ki güzel olsun hayatımız. Güzellikler sergileyeceğiz. İyilik yapacağız, merhamet edeceğiz, e, paylaşacağız, bölüşeceğiz. Böyle, böyle düşünüyorum.
Hayat paylaştıkça güzel.
İyi ki evlatlarım var. E, bunlar çok tatlı gerçekten.
İyi ki sen de varsın.
Bunlara, ay, bunlar ne bileyim ya, bambaşka bir şeyler. Rabbimin emaneti e, bunlar bana. Ölene kadar e, elimden gelen anneliği fazlasıyla yapacağım. Böyle yani ne diyeyim, çok diyeceğim şey var. Ama e, bunu bakışlarım anlatır, yutkunmam anlatır. E, bazen şuraya düğümleniyor. E, şu an bile burnumun direği sızladı gerçekten.
Böyle güçlü olacağız. Çalışacağız her şeyden önce.
Evet.
Ee, çalışıyorum.
Birlikte böyle olacağız.
Erken uyanıyorum. Gerçekten erkenden geliyorum. Çocuklarım için. Uykudan falan yemin ediyorum vazgeçtim. Uyumayı severdim sabahları.
Bir bakıyorum annem evde yok.
Evet. Ondan sonra böyle yani kaç parçaya bölünüyorum. Rabbim sağlık versin, güç versin, kuvvet versin.
Amin cümlemize.
Ölene kadar, son nefesime kadar yavrularımın yanında olacağım. Onları sevgiyle büyüteceğim. Böyle. İşte öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Ee, ama gerçekten çiçeklerime çok üzüldüm ya.
İyi ki varsınız. Evet, şimdi büyüyünce çiçekleri büyüyünce ben de üzüldüm.
Siz de iyi ki varsınız yavrum.
Sabah da bir yola indim ama her gün bakıyordum. Bugün niyeyse bakmadım.
Ben hep bakıyordum oraya, mutlu oluyordum ama işte
İşte çok güzel de açmıştı. En son yine bir çekmiştim ama
böyle. Allah'a emanet olun. Ee, çiçek videosu da geliyor şimdi. Güçlerinizi, kuvvetlerinizi bekliyorum her zaman. Önce Rabbimden, sonra siz değerli dostlarımdan. Anneler gününüz kutlu olsun.
işte
Rabbim de e, hangisi hayırlısıysa e, onu getirsin başımıza.
İnşallah.
Ya böyle üzülmeyelim ya. Ne bileyim. Tatsızlık yaşamayalım. Böyle hayırlısı olsun hakkımızda.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar. Şimdi moralim o kadar çok bozuldu, o kadar çok bozuldu ki. Dükkana gidiyorum. Ve her e, inişimde şu duvara bakardım. Gözüm gönlüm açılırdı. Bakın. Burası o kadar güzeldi ki. Buradaki çiçeği kopartmışlar, buraya atmışlar. Güya belediye temizlik mi yaptı ben anlamadım. Tüh. Nasıl da kıymışlar ya. Yani bu çiçek, bu kopartılır mı buradan? Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten moralim sıfır oldu. Ben onun gözüne bakıyordum yani. Büyüsün de buradan aşağı sarksın diye. Tüh, nasıl yolmuşlar patır patır ya. Hey Allah'ım ya Rabbim. Neyse kökü kalmış orada. Bu bir canilik yani, başka hiçbir şey değil gerçekten. Tüh. Beyaz çiçeğim de çok güzel açmış orada. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Her duvarlarda o kadar otlar var, onları yolmamışlar. Yani burayı niye yolmamışlar ben anlamadım ya. Bana hizmet mi yani şimdi bu? Allah'ım ya.
Öf. O çiçek bir yerine mi giriyordu ben anlamadım ya. Gerçekten çok sinirlendim ha.